Bakışlar. Relikvinin içleri ekten odası alıyoruz. Biraz Diğer vatandaşlarımızı rezidans alıyoruz. Tamam mı? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Geçiriyorsun. Sağlıkta problem yok değil mi? Yok, Tamam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ ol. Sağ ol. hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi 2 Eylül tarihinde e, Nurol firmasında çalışan 18 vatandaşımız e, Bağdat'ta kaçırılmıştı. E, bu vatandaşlarımızdan iki tanesi 16 Eylül tarihinde bırakıldı Basra'da. Bugün 16 vatandaşımız da serbest bırakıldı. Vatandaşlarımızın kaçırıldığı tarihten itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız, Sayın Dışişleri Bakanımız, diğer bakanlarımız, bazı milletvekillerimiz, özellikle vatandaşlarımızın geldiği şehirlerden bazı milletvekillerimiz, Dışişleri Bakanlığımızın değişik birimleri, istihbarat teşkilatımız, gece gündüz çalıştı. Vatandaşlarımızın kurtarılması için her türlü girişimi her düzeyde yaptı. Biz de Bağdat'ta Bağdat Büyükelçiliği olarak Irak resmi makamlarıyla sürekli temas halindeydik. Bu süreçte bize Iraklılar da gerçekten çok yardım etti. Başta Irak Başbakanı Ebadi olmak üzere, Savunma Bakanı Ubeydiye, Bağdat Operasyonlar Komutanı Şammari'ye, istihbarat yetkililerine, Irak polisine, Irak askerlerine ve vatandaşlarımızın kurtarılması için çaba gösteren herkese çok teşekkür ediyoruz. Bağdat Operasyon Komutanlığı 3 Eylül tarihinde vatandaşlarımızı kaçıranlardan birinin izini sürmek amacıyla bir harekat başlatmıştı. Bu harekat sırasında iki Irak vatandaşının şehit olduğunu biliyoruz, iki Irak askerim. Ben bunları da rahmetle anmak istiyorum. Sonuçta Nurol firması da sürekli buradaydı. Büyükelçiliğimizle temas halindeydi. Brol firmasının gerek Türkiye'deki yetkilileri gerek Bağdat'taki yetkilileri Şevket Bey, Ahmet Bey sağ olsunlar her türlü işbirliğini bizimle gece gündüz yaptılar. Ve bugün itibariyle vatandaşlarımız serbest bırakılmış oldu. Ben bu süreçte sabırla ve vakurla büyükelçiliğimizin çalışmalarını anlayışla karşılayan, devletimizin, hükümetimizin girişimlerini sabırla ve vakurla bekleyen vatandaşlarımızın ailelerine çok teşekkür etmek istiyorum. Türkiye hem bölgesinde hem kendi içinde barış, huzur isteyen bir ülke. 2 günü kaçırıldık. E, Kaçıldıktan sonra 29. günde tüm arkadaşlarımızla beraber kurtulduk. E, buradan öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, Dışişleri Bakanlığı'na, Emniyet İstihbarat Güçlerimize, Büyükelçiliğimize ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz bu süreçte bizi yalnız bırakmadıklarını, arkamızda olduklarını biliyorduk zaten. Bunun sabrı ve kudretiyle yaşadık zaten. Bugün çok mutluyuz. Bizim için bugün bayram zaten. Herkese teşekkür ediyorum.